Yeni bir su kaçağı tespiti için çağrıldık. Bir gelinlikçi dükkanı. Her taraf su olmuş. Gördüğünüz gibi duvardan akıyor. Bodrumdan akıyor. Dışarılar su olmuş. Nem olmuş. Her taraf perişan. Cihazımızdan dinleme yaptık. Şebekeden olduğunu tespit ettik. Şebekeyi de BUSKİ'ci arkadaşları çağırdık. Onları açtırdık. İşte burada bodrum kat burası da şelale gibi akıyor. Gördüğünüz gibi. Yani binanın her tarafından su akıyor. Dışarıdan giren su bu hale getirmiş binayı. BUSKİ'ci arkadaşları çağırdık. Tespit ettiğimiz noktadan açtılar, tamiratını yaptılar.
Bizimle ilgilendiğiniz için teşekkür ederiz. Gerçekten hani ilk başta bir tanıdığımızı aramıştık. O gerçekten çok kötü şey yaptı. Yani yapamam, edemem işte hani sorun kimdeyse o bulsun ona göre ücretimi alırım gibisinden konuşmuştu. Ama siz hiç öyle tepki vermediniz. Gayet güler yüzlü yaklaştınız. O yüzden teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.